Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Call of Duty 1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu görev özel görevdeyiz. Tek kişiyiz. Yani bir sabotaj görevimiz var gördüğünüz gibi. Hava savunmalarını şey yapacağız. Jeneratörlerini patlatacağız. Ve diğer çok farklı silahlar var bunların. Savaşın seyrini değiştirecek silahlar tipinden bunları patlatacağız, imha edeceğiz. Şimdi dilerseniz şöyle bir başlayalım. Oo. Sen kimsin lan? Kafayı göstermiş oradan angut gibi. Yok, yakın bir yerden. Oo, sevdim seni. Ha, arkadaşın yanına gittim. Bak beraber yatarsınız öyle işte. Tamam. Şunu da şöyle indir. Tamam. Kaydımızı bir alalım. Bunlar arkadaşlar hava savunma silahları. Uçakları falan patlatıyor. Birini uçurduk. Tamam. Valla buralara niye adam koymamışlar? Ben de fazla çözemedim. Şöyle hızlı bir şekilde halledelim. Kaydımızı alalım da sıkıntı çıkmasın sonra. Birisi ateşe başladı. Birisini indirdik de. Bir tane daha ara yere yatmış bekliyor kuzum ya. Oo, MG MG42 var ha. Utanmıyorsunuz mu içeri? Adalet mi sizin yaptığınız? Heh. Şöyle yola geleceksiniz kardeşlerim benim. Şöyle bir kaydımızı alalım. Çakallığı sevmem. İlk görevi bitirdik arkadaşlar. Buralar sıkıntılı yerler ama. Haydi bakalım. Allah'tan varil var ha. Şöyle bir kayıt. Ulan iyi ki bir kayıt alalım dedik yani. Aha, alarm çaldı, yandık. Harbi alarm çaldı. Sürekli save alıyorum arkadaşlar çünkü sıkıntı oluyor.
Çünkü oyun çok geriye atıyor arkadaşlar. Yani save almazsanız kendiniz oyun bayağı bir geriye atıyor yani, öyle söyleyeyim ben size. Birileri geliyor. Karşıda birisi var. Şunu öyle bir indirelim de. Oo. Lan oğlum şurada bir elemanı indirdik mi tamamdır. Hadi gidelim. Yap oğlum şarjörünü hadi. Kaydımızı alalım. Oy, nereye gideceğiz? Herhalde buradan aynen. Oy. İlk defa hasar yedik diyecektim. Nerede söylüyorduk yani. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şunları bir alalım. Tam canımızı yine fullledik. Abi, sesini duydum zaten de. Allah'tan kör, yani kör nişancı bunlar. Oğlum seni bitireceğim lan. Çık oradan. Çakal çıkmıyor da. Öldü herhalde, tamam. Vallahi bence güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Şu ağzımızı açtık, sevimizi alalım. Bir sev daha al. Asansör var ama belli değil ne olacağı. Bomba herhalde alt kata düştü. Hadi bakalım. Şimdi şu silahı alacağım. Niye derseniz. Çünkü mermisi yok yani. Bizim silah mermisi bitti. Baksana daha asansörden inmeden geliyorlar yani. Ama Allah'tan ayak sesi var. Komutanlar öldü. Mermimizi fullledik. Evet, geliyorlar. Bence güzel ilerliyoruz. Bir kaydımızı alalım. Ama bu diğer ikinci göreve bence biraz yaklaştık yani. Oo. Böyle bir sevimizi alalım. Oyunda bir adam bir farklı müzik verdiğine göre garanti bizi çatışmaya sokacaktır. Tamam, indi bir tanesi yok. Ölmedi. Nasıl ölmedi? Hadi göster o kafanı bana. Oo, bu da headshot çıktı, güzel.
Adamlar sırf pusu oynuyor ya. Burası karışık. Tamam, biri bomba öldü de. Diğerini lan nereye kaçıyorsun sen? Gel bakalım aslan parçası. Ha, geldik buraya. Şöyle kaydımı al. Oo. Adamlar daha dünden bekliyormuş buraya. Birisi daha mı var? Dur dur bakayım. Kaçta mı biri? Evet, jeneratörleri bomba yerleştir falan diyordu ya. O herhalde burada. Şurada birisi daha var da. Şunları şöyle bir yerleştireyim arkadaşlar. Uçaksa var. Bunu da yerleştir. Yani biri sıkıyor ama. Dur bakayım, dur dur dur. Evet. Bu sıkan arkadaş nerede? Gördüm. Göster kafanı da ben seni bir mıhlayayım oradan. Böyle şöyle bir şey yapabiliriz. Bomba. Tamam, birisi öldü. Bunu da kafadan aldık. Bunlar arkadaşlar harbi söylüyorum, uçağı uçağı indiren silahlar bunlar. Tamamdır. Son bir tane hava savunma silahını da indirdikten sonra böyle kaydımızı alalım. Sonra ne diyor? Kaptan Price'den buluş. İlk geldiğimiz şu köprü yukarıda. Ondan sonra kaç diyor. Yani şu an gerisin geriye gideceğiz yani. Ondan sonra görev tamamdır. Bu silahı niye aldığımı size görmüşsünüz arkadaşlar. Yani 299 harcıyor. Toplamda 320 mermimiz var. Rahat. Ya geliyorlar. Ayak seslerinden duyduk. Birisi daha var ama. Seni de es geçmeyeyim dostum. Kaydımızı alalım. Yani o kadar çok adam olduğunu zannetmiyorum ama yine de adam çıkacaktır yani. Dur bakalım. Her zamanki gibi yine keklik şovlara devam. Tamam, başaramıyorsunuz artık. Niye zorluyorsunuz? Ey Almanlar.
Ay ananı avradını satayım. O nereden sıktı? Tamam gördüm. Burada. Lan bir de bomba çekmiş ha. Lan var az çakal diyorsunuz Almanlar. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım. Heh, bir üst kata geldik. Bundan sonra bir asansör daha kullanacağız yanılmıyorsam. Adamlar pusuda bekliyor. Komutanları da öyle güzel. Ha, yerdeler. Tamam, birini indirdik. Var mı da? Ya dostum bayağı bir zayıfsınız yani ya. Sözümü geri almadım. Yine de zayıfsınız. Şurada birini gördüm. Dostum silahının ucu gözüküyor ama böyle olmaz. Yanılmıyorsam buradan da. Aynen. Keklik gibi bekliyoruz yani ama ya. Bu kadar da olmaz yani. Evet, ikinci asansörümüze de geldik. İşte Kaptan Price. Neredesin be? Neredesin be adamım? Şimdi kaçış zamanı arkadaşlar. Vay, Kar 98'e sıkmak ha. Oğlum Allah kitap korkusu da mı yok sizde? Gel bakalım buraya. İşte direkt kaldığımız yerden devam edelim hemen şöyle.
Are you ready, mates? Take this Panzerfaust.
Oo, panzer alırım.
You do know what to do with it, don't you?
Silahlarımız değişmiş. Şöyle bir seviyemizi bir alalım. Aa,
Firing, damn it!
oğlum sizin kamyon patladı ya lan. Hayırdır anasını satayım. Ver bakalım ikinci panzeri.
Another lorry and a
Bekle, bırak bırak, yaklaşsınlar bekle.
What?
E işte bu be. Ver abi ikincisini. Hadi geçmiş olsun.
Fire it, damn it!
Ben bir tane alalım.
Damn it! Lucky bastard's in a fight. Take this sniper rifle, cover me while I drink my
Ver bakalım sen sniper bana. 2 3. Çabuk şarjör değiştir çabuk. 4 5. Gel böyle. 1 2 3 4 5. Oğlum bu köprüden adam geçirmeyeceğim lan bugün. Çok güzel abi. Hadi geçmiş olsun. Geberin lanet olası pis Almanlar. Merhaba bacım.
Here you go.
Merhaba panzerimizi.
German lorry coming in fast.
Geliyorlar zaten.
Fire it, damn it!
Ha, hadi geçmiş olsun.
Evans, roadblock dead ahead.
Ver kaydımızı alalım.
Hold on tight.
Oo. Hadi onlar da gitti.
Here you go.
Ver bakalım. Kim ulan bunlar bize sıkıyor hala? Şöyle bir kaydımızı alalım. Oo, yukarıdan sıkıyor bunlar. O da güzel. O da güzel. Ha, bir tane. Oğlum sen niye roket harcıyorsun gerizekalı herif?
Lorry is still there.
Tamam, bunu hallettik. Şöyle bir şarjörümüzü yapalım.
Bloody motorbike, take them out.
Oğlum dur lan dur.
Fire! Fire! Take it.
Ver abi. Şöyle bir şarjörümüzü yaptık.
Fire it, damn it!
Tamamdır ya. Haydi bakalım şöyle bir kaydımızı alıyoruz. Roketimiz var mı? Var, tamam. Aha. Hanımlara deyuslar size. Şöyle bir kaydımızı bir alalım. Hadi geçmiş olsun. Pis Almanlara baksana ya. Ha, havalimanına kadar git diyor. Haydi buyurun buradan ya. Ananı satayım.
That's the last of the Panzerfaust.
Bir roketle iki tanesi. Çok iyi abi.
Çok iyi oldu.
The bloody hell's he doing?
Lan yavaş lan.
My God, we I don't bloody believe it.
Lan el frenini çek. Frene bas. Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden ki maceraya. Bakalım havalimanına kadar sağ kalabilecek miyiz? Şöyle bir kaydımızı bir alalım.
We're coming up on that airfield where the rest of the team has assembled. They radioed that they're finding us an escape plane.
Aa, geldik şimdi Airfield'e. Şöyle bir kaydımızı alalım da. Oğlum roket de yok bende, şimdi ne sıkacağım adamlara? Neyse bunu hallettik de. Çabuk lan şarjörü tak. Bir kayıtlı alalım da. Vay ibneye bak, o piç nasıl vurdu öyle ya. Yarı candan geldik bakalım. Sağlık şekili de yok. Geber anasını satayım. Tamamdır abi.
Light up those bloody Stukas with the flak gun!
O piç uçarsa yarrağı yedik. Uçtu amına koyayım. Tamam.
Stuka dive bombers, take them out!
Siz rahat olun oğlum. Lan. Bu da tamam. Tamam, bu kadar basitsiniz ya. Şöyle bir kaydımızı bir alalım. Lan oğlum beni koruyun gerizekalı herifler. Bu tamam. Adamlar ağzıma sıçıyor şu an yani, tarıyorlar. Çabuk dön, çabuk dön. Okey. Lan ölüyorum oğlum, beni koruyun beni. Abi bu salaklar beni korumuyor ki ama ya. Ha geldi adamlar.
Damn it, Evans, keep those Stukas off us!
Baksana abi, gönderiyorum mermiler bir türlü ölmüyorlar yani.
Light up those bloody Jesus as the black guy!
Hadi oğlum hadi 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 sen de öl. Oğlum sağlık kiti yok hiç ya. Uçak uçak gelmiyor değil mi? Ha.
Take those bloody fuckers down!
Lan oğlum. Haydi bakalım ne olacak şimdi. Haydi oğlum Kadir sen bu işi yaparsın. Tamam bu kadar.
Evans, don't shoot that plane! That's our live in the truck.
Ha bu bizim uçak, tamam bunu ateş etmiyoruz, okey.
We've run out of time. We've got to go.
Come on, boys! Back in the truck!
Now!
Hadi bakalım. Lan aman koduklarım, ben siz demiyor muyum lan bize çatışmayın diye. Ha?
Plane! Blimey, she's a beauty!
İşte bu kadar ya. Evet gençler. Bu bölüm bu kadar. Kanala abone olmayı, video like atmayı, yorumlar atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki bölümlere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.